Normalde çok anlamlı rüyalar görmem ama bugün gördüğüm bir rüya bana sosyaliteyle alakalı ve çok fazla konuşmadığım bir gerçeği hatırlattı. Özellikle bu kanalda çok konuşmadığım ama ve hatırlaman gereken bir şey yani kısacası. Bu kanalın videolarını izliyorsan biliyorsundur. Ben lisedeyken böyle sosyal hiyerarşinin en dibindeydim. Yani direkt tamamen sessizdim, özgüvenim yoktu vesaire vesaire. Ve o yüzden de büyük bir aşağılık kompleksi yaşıyordum. Özellikle yani o sınıfımızdaki o sosyal hiyerarşide üstte olan gruba karşı. Belki hani sen de benzer bir şey yaşıyorsun. Yani o sosyal yaşta aşağılardaysan böyle hani üstte olan insanlara göre bir aşağılık kompleksi hissediyorsun ve onlara yönelik böyle bir hayranlık hissediyorsun yani içten içe. Böyle içten içe onları kendinden üstün görüyorsun. Ve bu benim için hani lisede yaşanmış olsa bile travma videomda bunun hakkında konuşmuşum hatta. Travma olduğu için teknik olarak %100 iyileşmiyor yani hiçbir zaman. Yani 2022 yılında lisem bitti ve bundan 3 yıl sonra hala onunla alakalı rüya görebiliyorum. Rüyada kısacası hani biz hani o lise mezunları, o benim lisemden mezun olanların da böyle katıldığı bir organizasyon var kısacası. Oraya gidiyoruz ve ben böyle aşırı heyecanlanıyorum. İşte hani o uzun bir süre boyunca hani o hayranlık duydum. Hani o sosyal hiyerarşinin en üstünde olan insanlarla konuşacağım falan diye. Yani kendi kendime böyle ispatlayacağım, aldım işte eskiden bir zamanlar hayran olduğum kişilerden aslında artık daha güçlü oldum vesaire. Ama böyle bir yandan da ben sohbet başlatmaya da utanıyorum. Yani rüyada yani sonuçta hani. Bir de hani lisede sınıfın yalnız çocuğu olmuşum ve bunlar da sosyal hiyerarşinin üstünde olmuş insanlar. O yüzden onları hala böyle kendinden üstün görüyorum yani rüyanın içerisinde. Bilinçaltı bir şekilde yani demek ki. O yüzden hani onların böyle benimle sohbet başlatmasını bekliyorum ve rüya boyunca işte oradan oraya dolaşıyorum ya işte yani bir ton kalabalık var tabii böyle arkadaşlarım da var falan böyle dolaşıyoruz. Ve ben böyle sürekli hani o popüler çocukların yani sosyal yaşta üstte olan ve hayran olduğum kişilerin böyle benimle konuşmasını falan bekliyorum. Düşün hani artık aşağılık kompleksin gücü nasıl bir şeyse yani bir yer sonra kendini baya baya aşağı hissediyorsun ve onları da baya baya üst görmeye başlıyorsun. Yani resmen böyle rüyada diyorum ki hani o insanlarla konuşacağım ve böyle hani aşağılık kompleksini yeneceğim falan diyorum ya vesaire. Ama sonra böyle zaman geçtikçe işte gelmiyorlar yani mantık olarak hani kendi aralarında takılıyorlar vesaire. Ve ben de böyle rüyanın sonlarına doğru ümidi kesmeye başlıyorum. Yani diyorum ki tamam ya artık herhalde konuşmayacaklar vesaire. Ve o an yani böyle asıl mutluluğu yakalıyorum. Yani böyle rüyada hani mutlu olmaya başladığım an o an oluyor. Gerçekten hani o an böyle o çocukların hani gelmeyeceğini anladığım an yani kısacası. Hani o gerçekçi olmayan beklentileri attığım zaman o an böyle gerçekten özgürleşiyorum. Böyle işte diğer arkadaşlarımla takılmaya falan başlıyorum yani rüyanın içerisinde. Yani kabulleniyorum yani böyle o kişilerin benimle konuşmayacağını. Ve böyle sadece yani anın tadını çıkarmaya başlıyorum ya. Anladın mı? Böyle işte bir meeting var işte orada konuşan birisi var böyle onu dinliyorum. İşte arkadaşlarımla takılıyorum vesaire yemek almaya gidiyoruz. Yani direkt böyle günün tadını çıkarmaya başlıyorum kısacası. Ve o andan itibaren hani rüyanın içerisinde böyle çok daha mutlu oluyorum. Bu da aslında gerçekten hani bu kanalda çok konuşmadığım bir ders. Sosyal hiyerarşinin aşağısındaysan, yani kendini aşağı hissediyorsan, aşağılık kompleksi hissediyorsan, yani bu böyle hayatı yaşaman engel değil. Yani direkt hani bugünkü arkadaşlıklarının tadını çıkar. Hani o Kaybeden olarak görsen bile onları, hani hepiniz böyle sosyal yaşta aşağıda olsanız falan bile veya arkadaşın olmasa bile hatta böyle bugünün tadını çıkar yani, anladın mı? Hani var olan arkadaşlarının tadını çıkar. Sosyal korkularını eninde sonunda yenersin. Yani eninde sonunda hani bir sosyal hiyerarşi değişimi ve sağlam bir kafa yapısı ve bu kanaldaki videoyu izleyip hani sosyal yaşta nasıl yükseleceğini vesaire de öğrenirsen, sosyalite üzerine araştırmalar yapıp uygularsan öğrendiklerini, sosyal sorunu yeniyorsun. Yani orası gerçekten daha kolay yani. Özgüven sorununu yeniyorsun. Yani bir tane sosyal hiyerarşi ve karakter değişimine bakıyor. Bilinçaltı şekilde karakter değişimi. Yani senin yeni karakter olduğunu kendine kabul ettirmene bakıyor. Ama böyle hani şu an yani böyle memnun olmadığın sosyal hiyerarşinin içerisinde yani böyle kötü hissetmeyi falan bırak yani. Nasıl olsa bu sosyal hiyerarşi geçici. Eninde sonunda başka bir sosyal hiyerarşiye gireceksin. Yani bu sosyal hiyerarşide böyle aşağıda olduğuna üzülmeyi bırak veya işte o popüler çocuklarla böyle takılmak istemeyi bırak. Sadece şu anki böyle hayatına odaklan, yani şu anki arkadaşlarına. İleride nasıl olsa ya sosyal sorunları yenersin zaten yani yeni bir sosyal ortama girdiğinde. Yeni bir karakter oluşturarak ve o sosyal yaşın üstüne tırmanarak şu an seni insanlar zaten böyle biliyor. Ve sonradan bir gruba katılmak da bayağı zordur yani bu arada. Yani o grup sonuçta oluşmuştur yani vesaire. İstesen yapabilirsin ama neyse yani hani çok uğraşmak istemeyebilirsin. Yani şu anki ilişkilerinin tadını çıkar yani, öyle söyleyeyim. Ben de mesela 12. sınıftayken kendi grubumdan hiç memnun değildim ya. Öyle söyleyeyim. Yani direkt sosyal yaşın aşağısında olan insanlardan oluşuyordu grup. Ve zaten böyle biraz da garip çocuklardan oluşuyordu, öyle söyleyeyim. Böyle benle konuşmayı bırakıyorlardı bir yerden sonra falan. Böyle kendi aralarında komple muhabbet ediyorlardı. Ve zaten hani kaybedenler olarak görüldüğümüzde bildiğimden hani böyle kendi arkadaşlarından utanıyordum gibi bir şey yani kısası. Ve hatta 12. sınıf mezuniyeti böyle bunun en açık açık böyle ortaya çıktığı yer olmuştu. Yani sonuçta lisenin sonuna gelmişiz ve böyle yani ben diyorum ki hani ya bu liseyi yenilgiyle bitirdim. Yani sonuçta sosyal yaşın aşağısındayım. Sınıf boyunca arkadaşım olmadı. Lise boyunca hani sessiz çocuk olarak bitirdim kısacası liseyi. Ve buna karşılık bazı insanlar sosyal yaşın üstlerinde bitirdiler. Yani daha saygı duyularak ve daha özgüvenli bir şekilde bitirdiler vesaire. Onun aşağılık kompleksini sürekli yaşıyordum. Yani berbattı ya, o yüzden hiçbir şekilde keyif alamadım yani. Arkadaşlarımla konuşmaktan da keyif alamadım. Yani tamamen böyle bir aşağılık kompleksi içerisinde boğuldum yani kısacası. Ama buna karşılık 8. sınıf mezuniyetini hatırlıyorum. Yani 8. sınıf mezuniyeti çok daha iyiydi yani. 12. sınıf mezuniyeti o kadar keyifli geçmedi benim için. 8. sınıf mezuniyeti efsaneydi. Yani çünkü böyle o dönemde şey yok. Hani aşağılık kompleksi falan yok. Böyle işte hayran olduğum bir grup bilmem ne falan yok. Böyle sadece hani arkadaşlıklarımın tadını çıkarmıştım yani, onu hatırlıyorum. Direkt hani işte iki tane özellikle yakın arkadaşım vardı hani. Onlarla böyle full hani takılmıştık, sohbet etmiştik ve sadece günde ve anda yaşıyordum ya. Anladım böyle işte o sosyal yaşında aşağıdayım. İşte sosyal yaşından saygı duymuyor kimse bana. İşte o grup benden çok daha üstte. İşte diğer insanlar benden çok daha özgüvenli. İşte şu grubun içine girebilecektim ya. Çok özgüvenliler, çok cool'lar ya vesaire. Yani o tarz böyle hani saçma sapan hani düşüncelerin böyle hiçbirine yer yok. Hani direkt tamamen böyle andaydım. Hani direkt arkadaşlarımla konuştum. Hani anın tadını çıkardım ya tamamen. Ve sosyal ilişkilerinde de gerçekten böyle yapman gerekiyor. Yani uzun vadede bu özgüven sorunu yendikten sonra özellikle vesaire. Yani uzun vadede anlıyorsun ki hani gerçekten seni mutlu eden şey böyle Yani sosyal yaşta yükselmek, özgüvenli olmak falan değil. Tabii ki de bunlarla sorun yaşıyorken öyle yani, evet, onlar da yükselme yaşamak seni mutlu edecek ama yükselme yaşadıktan sonra ve bakıyorsun ve diyorsun ki ya gerçekten bana en büyük mutluluğu veren şey yakın arkadaşlıklarım ya, anladın mı? Yakın böyle arkadaşlık bağlarım. Onu ya anlıyorsun hani bir yerden sonra. O yüzden böyle sosyal yaşta aşağıda mıyım bilmem ne miyim falan diye düşünmeyi bırakıyorsun. Zaten ileride bunlar düzelir. Hani özgüven sorunu ileride düzelecek. Yeni bir sosyal yaşaya ve bu kanalda anlattıklarımı uyguladığında vesaire düzelecek zaten onlar. Direkt hani şu anki sosyal ilişkilerine odaklan, şu anki hayatına odaklan. Şu an ne arkadaşlığı yoksa tabii de o da biraz sıkıntılı. Ama o şekilde de hayat devam ediyor bir şekilde. Benim de mesela lisede sınıfta arkadaşım yoktu ama okul genelinde vardı. Okul genelinde de olmasaydı eğer yani büyük ihtimalle sadece ana falan odaklanacaktım <laughs> herhalde, ne bileyim. Yani o biraz daha zor yani ama yani hiçbir hani imkansız değil. Yani o sosyal yaşın üstlerinde olan insanlar 7/24 mutlu hissetmiyorlar yani. Yani şu an sadece sen sosyal yaşının aşağısında olduğun için hani mutsuz hissediyorsun ve yükselmeye çalışman da gayet doğal yani bir sonraki sosyal yaşta en azından. Çünkü hani aşağıda bulunmak ve aşağılık kompleksi mental sağlığına bayağı büyük zarar veriyor. Ama onun dışında gerçekten hani mutluluğu veren şey biraz da hani günde ve şu anki ilişkilerinde yaşamak. <laughs> Umarım açıklayıcı olmuştur. Yani çok ortaya karışık bir video oldu ama umarım anlamışsındır. Neyse, kendine iyi bak. Faydalı olacağını düşünüyorsan aşağıdaki videoyu tıkla. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.